Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir gece çekimiyle birlikteyiz. Tabii ki danışanlardan gelen dönütler doğrultusunda diyeyim. Küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum bu sefer yine küçük mü olacak? Şimdi narsistin elinde bir projeksiyon olduğunu düşünün. Bu projeksiyonu işine gelen, çıkarı olan yere tutuyor. O projeksiyonu tuttuğu yere odaklanıyor ve tüm ışığını oraya yansıtıyor. Diğer taraf arkasında kalıyor. Karanlıkta kalıyor. Bu davranışı sizinle ilgili değil aslında. Ne eksikliğinizle, ne beceriksizliğiniz, ne kilonuz, ne güzelliğiniz. Tüm mesele onun odağını değiştirmesiyle ilgili. Siz geri planda işte ağlayıp sızlayıp kendinizi suçlarken, gelsin diye işte ritüeller, dualar yaparken, onun peşinde işte belki koşuyorken, onun umurunda olmama nedeniniz işte tam da bu. O artık odağını başka yere fokuslamış. Sizi aşağılayıp hakaret etme nedenleri de onun o hedefine koşarak gittiği yeri engellemenizden korkması. Yani onun odaklandığı, muhteşem bulduğu iş olur, partner olur, başka bir şey olur. Burayı sabote etmenizden korkuyor. O odağa dokunmayın diye sizi aşağılayarak uzaklaştırmaya çalışıyor, işte engelliyor. Bir şekilde yok sayıyor. Konu sizinle ilgili değil, söylediğim gibi daha önce. Konu onun hedefine ulaşmaya çalışırken sizin ondan istediğiniz haklarınızı hesap sormaya çalışmalarınızı, onun ayağına takılabilecek olmanızın verdiği rahatsızlığı, konu bunlarla ilgili aslında. Sizi yok sayıp bir anda daha iyi bir seçeneğe yöneldiğinde aslında sizi düşünmüyor o anda. Yani ne halde bıraktım, nasıl bıraktım, ne durumda. Siz o arada tabii duygularınızı ifade etmeye çalışıyorsunuz. Belki özür dilemeye çalışıyorsunuz. Hatta bazen özür dilerken bile kendinizden şüphe ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben niye özür diliyorum? Ben bir şey yapmadım ki. Şu an niye özür diliyorum?
Çünkü gelmesini istiyorsunuz. O kadar belirsiz bir şekilde gitmiştir ki işte bir anda engellemiştir, bir anda ortadan kaybolmuştur örneğin. Haklı olarak bunun nedenini öğrenmek istersiniz. Nedenini sormak için aradığınızda ya da işte mesaj yazdığınızda engellenebilirsiniz. Engelleniyor olabilirsiniz ya da hakaretle karşılaşıyor olabilirsiniz. Çok ufacık bir şey yapmışsınızdır. Yani normalde asla büyütülmeyecek bir şeydir bu. Üzerinde konuşulabilir bir şeydir belki, konuşarak halledilebilir bir şeydir. Fakat bunu bahane bilir narsist. Çünkü o hedefine odaklıdır. Ve buradan alacağı ufacık bir bahane sizi aşağılayarak gitmesine sebep olur. Şimdi diyeceksiniz ki ya hiç mi karşılık vermeyeceğiz, hiç mi işte hakkımızı savunmayacağız? Tabii ki yani bence oradan gidin zaten. Ufacık bir şeyde sizi yerden yere vurup başkasına giden, başka yere giden birisi zaten hiçbir zaman sizinle bir aidiyet yaşamamıştır. Dolayısıyla da ondan beklentiniz aslında sizin daha doğrusu onun aynaladığı şeyi bekliyorsunuz siz. Yani ondan istediğiniz şey aslında ilgidir, sevgidir vesaire. Bunları size aynalıyor vermeyerek, başka yere giderek. Sizin burada görmeniz gereken şey o aynada kendi çocukluğunuz. Çocukluğumda annemle aram nasıldı? Annem mesela ben 1,5 yaşındayımdır, hatırlamıyorumdur. Annemin eteğinden tutup ağlıyorumdur. Annem beni silkeliyordur eteğinden. Yani o anda benim ihtiyaçlarımı gidermiyordur. İşe dalıyordur mesela veya başka bir şeyle ilgileniyordur. Ve ben ihtiyacım olan şeyi annemden alamıyorumdur. Bu açsınızdır, bir besin olabilir, altınız kirlidir ya da sevgi, ilgi gerçek manada ve gerçek zamanlamayla alamadığınızda onun yoksunluğu bilinç dışında kaybolmaz. O yoksunluğa karşılık gelecek kişiyle karşılaşırsınız normal ilişkinizde. Yani şemadır bu. Burada bir şema vardır, bir şey kodlanmıştır. Ona uygun olan kişiyi seçeceksiniz ki orayı iyileştirmeye çalışın. Çünkü geriye dönüp de anne ile bağınızı tekrar kuramıyorsunuz. Bunu ilişkilerde yeniden şekillendiriyorsunuz ve kendinizi fark ediyorsunuz. O yüzden narsist aslında bu yaptıklarıyla bir yandan size hizmet ediyor. Tabii bunu bu şekilde değerlendirirseniz, ama bunu göremezseniz tabii ki onun işte sizi aldatması, onun size karşı bu tür davranışları çok büyük acı verir. Ama o acı da sonuçta Size illaki hizmet eder. Dediğim gibi görebilirsiniz. Başka neden bahsedecektim bir düşünüyorum. Şimdi narsist için mutlu edecek tek şey o yöneldiği hedefidir. Çünkü o hedefi sizi yok sayarak bir anda daha iyi bir seçeneğe yönelme olarak görürseniz eğer o hedef onun için bulunmaz bir fırsat olabilir mesela. Onun yüksek standartlar şemaları var. Genellikle narsistlerin, yani etiket meraklısı, işte övünme meraklısı, övünülecek tarzda insanlara koşma <laughs> meraklısı. O yüzden siz artık onun gözünde o ilk yücelttiği kişi olarak kalamazsınız. Yani ne yaparsanız yapın kalamazsınız. Bu sizinle alakalı değil. Onunla alakalı tamamen. Dolayısıyla da bu yüksek standartlar şemasına uygun kişiye doğru tekrar çekilir. Yani onun beyninde onu mutlu edecek tek şey o an için daha iyi bir seçenek ve çıkarlarına hizmet edecek, onu yüceltecek seçeneğe gitmek var. Şimdi bu hızla giderken, son hız koşarken oraya doğru geride bıraktığını tabii ki düşünmez. Tıpkı böyle 3 yaşındaki çocuğun yeni bir oyuncak aldığında diğerini kenara koyması gibi. Yeni oyuncak bir süre sonra kırılınca aklına bir kenarda bıraktığı oyuncak işte o zaman gelir. Yani gittiği hedeften istediğini alamadığında geride bıraktığına tekrar döner. İşte diyoruz ya, niye ikide bir gidiyor geliyor gidiyor geliyor falan. İşte böyle oyuncak, <laughs> yeni oyuncak kırılıyor bir şekilde. Ondan sonra kenara koyduğu oyuncak aklına geliyor. İşte o oyuncak ona hizmet etmeye devam ederse her seferinde aynı şeyi yaşar. Her zaman ikinci planda, üçüncü, beşinci planlarda kalır. Siz işte bu yüzden hani anlamsız şekilde gidişlere ve engellemelere anlam veremezsiniz. Dolayısıyla da yani gidiyor, kayboluyor, sonra tekrar geliyor. İşte oyuncak meselesi. Siz de sanki onunla hiç tanışmamış, hiçbir şey yaşamamış gibi unutulmaktan kendinizi paralarsınız, yıpratırsınız bu durumda tabii haklı olarak. Onun zihni bir mıknatıs gibi aslında. Daha iyi gördüğüne çekilen bir mıknatıs. Ve siz o çekildiği alanda değilsiniz. O kadar coşkulu bir serotoninin sarhoşluğu yaşar ki onu aşağıya çekeceğini düşündüğü yeri hatırlamaz ve yok sayar. Orası geçmişidir çünkü. Siz ona geçmişini hatırlatırsınız.
Geçmişindeki kendini hatırlatırsınız. O yüzden sizden bazen böyle nefret eder gibi konuşur. Sizden uzak kaldığı zamanlarda size hakaret eder, aşağılar. Çünkü ona özellikle yanında olduğunuz, eşlik ettiğiniz, iflas etmiştir, kötü zamanlar geçirmiştir. O kötü zamanları hatırlatıyorsunuzdur. O yüzden sizden kaçmak meyliyle yeni bir alana açılır çoğunlukla. Şimdi onun önünde iştahla yiyeceği lezzetli bir yemek var. Ona göre böyle bir şey. Şimdi bayatlamış olan onun için ilgi çekici olmaz tabii ki. Böyle de düşünebiliriz. Şimdi bunu bilinçli mi bilinçsiz mi yapar sorusu muamma olmakla birlikte zihninde yerleşmiş kalıp duygulara hizmet eden bir nesneye çekilme olarak değerlendirebiliriz. Ya da bu kodlara hizmet eden kişiye çekilmek tam bir çıkar ve faydacılık içerebilir. Fakat çekilir yani. Çünkü içinde böyle bir duygu var. Ne var? Yüksek standartlar şeması dedik ya mesela, yüksek standartlı kişilere çekilme arzusu. Siz onun o bataklığındaki kötü anılarısınız. Bunda sizin hiç suçunuz yok. Hiçbir kabahat aramayın kendinizde. Elbette ki tabii ki kendinizi muhakkak analiz edin. Kendinizi bu koma halinden çıkarın. Burası bir koma hali aslında. Sanki entübe olmuş gibi. Narsistin gidişi sizi o entübe halden çıkarır. Yani o kadar bilinçsiz bir şekilde süre gelir ki onunla yaşadıklarınız. O gidince ancak uyanabilirsiniz. O gidince ayılabilirsiniz. Öyle düşünün. İşte üzerinizde bir hastalık var. O hastalık gidince ancak iyileşebilirsiniz. Böyle bir bakmayı deneyin istedim. Bugün böyle bir açılım oldu. Çünkü kendinizi çok suçluyorsunuz. Bazen de anlam veremiyorsunuz. Ben ne yaptım ki diyorsunuz. Ona köle olun diye sizin o ufacık şeylerinizi alıp alıp kullanır. Halbuki sağlıklı bir insanla ilişkide olsanız burası çok normal, konuşulabilir bir alandır, bir konudur. Fakat onunla olduğunda bırakın konuşmayı, söylediklerini de inkar eder. Sizin söylediklerinizi de alır, ters yüz eder, size geri çevirir, bir silah olarak kullanır. O yüzden onunla savaşmak beyhudedir. Kazanamazsınız. Kazanmaya çalışmayın çünkü Savaş dedim ama aslında bu bir savaş bile değil. Yani gerçekten bir savaş bile değil. Şu an gündemde olan işte İsrail'in Filistin'e uyguladığı şiddetin başka bir versiyonu. Çünkü narsizm var. Orada da bir narsizm var. Kendini görememek, ne yaptığını görememek. Mesela işte bir sürü şey yapıyor. Yasak olduğu için kullanmıyorum bu kelimeleri, siz anlıyorsunuz. Bir sürü çocuk işte nokta nokta. Buna rağmen inkar ediyor. <laughs> Ben yapmadım diyor. Tam bir narsistik davranış değil mi sizce de? O yüzden bununla da bir benzeşme yakaladım ben açıkçası. Böyle bakın, yani orada zulüm altında kalan kişileri düşünün. Oradan nasıl çıkarlar? Mücadele veriyorlar ama beyhude bir mücadele aslında. Şöyle beyhude, yanlış anlaşılmasın. Karşısındaki bir narsist. Yani oradakilerin mücadelesini kastetmiyorum daha doğrusu. Dış ülkelerin işte. Hani konuşuyorlar konuşuyorlar duruyorlar ya, karşısındaki narsist bunları dinlemiyor bile. Böyle bir şey yani, bunlar hayatta varlar. Bunu kabul etmek, oradan çıkmak, oradan çıkmak için kendini görmek, kendinin farkında olmak, farkındalığa geçmek. Çıkamıyorsak da o alanda neyi nasıl yöneteceğimizi öğrenmek. İşte benim de var bir sürü videom. Çoğu arkadaşım da var. Onlara da bakın. Fakat buralarda da çok boğulmayın. Buralar sadece farkındalık amaçlı çekilen videolar. Size bir nebze de olsa böyle bir bakış açısı getirebilir belki. Bir görme alanı açabilir diye yapılan aslında video çalışmaları. O yüzden çok da boğulmadan, eğer kendiniz için işin içinden çıkamıyorsanız mutlaka bir uzman desteği alarak ilerleyin. Arkadaşlar bu hayat bir kere verildi bize. Ve hep söylediğim gibi narsistten önce, narsistten sonra. Narsistten önce diyelim ki X kişisi bu narsist. X kişisini hiç tanımıyordunuz. Hiç hayatınızda değildi. Böyle bir bağımlılığınız yoktu. Böyle bir kurtarıcı kimliğiniz yoktu. Ama o size bunları gösterdi. Tamam, o zaman buradan alacağımızı alalım. Ben kurtarıcı mıyım? Kurban olan kim?
Zorba olan kim? Ailemde bunları kimler temsil ediyordu? Ben aslında narsist değil de belki de babamın elinden annemi kurtarmaya çalışıyorum. Çocukken orada kurtaramadığım annemi şimdi narsistin yerine koyup belki de onu kurtarmaya çalışıyorum. Ve son olarak eklemek istediğim bir şey daha var. Çoğunuz yaşıyorsunuzdur zaten bu ve benzeri şeyleri. Şimdi narsist çocukken örneğin diyelim ki babasından sürekli hırpalanıp dayak yiyen bir çocuk. İşte babası madde kullanıyor olabilir, alkol vesaire. Anne de çocuğunu kurtaran, sürekli babanın elinden kurtaran bir anne düşünün. Bir sefer kurtarıyor, iki sefer kurtarıyor. Artık gücü yetmiyor belki. Ya da kurtaramıyor, yani bir yerde bırakıyor. İşte burada önce koruyan, sonra terk eden ya da ihmal eden bir ebeveynle karşılaşıyor narsist. Ve sizi o ebeveyninin yerine koyuyorsa eğer, sizin ona yardım etmenizden hoşlanmayabilir. Neden? Çünkü tekrar yardım alırsam ben, annem bana yardım ediyordu sonra ortadan kayboldu ya, yardım alırsam yine ihmal edilirim, terk edilirim diye düşünüp bu sefer size karşı yaptığınız destekler, yardımlar hepsi boşa gidiyor. Bunları inkar ediyor, bunlardan hoşlanmıyor, istemiyor gibi. Eğer ki siz bu konuda mesela tartışırsanız ya da işte ben sana o kadar iyilik yaptım da şöyle de böyle de dediğiniz noktada sizi ringe çeker. Bu bir tuzaktır. Yani orada annesine kızan, beni babamın elinden almadın diyen çocuk aslında size bunu başka türlü ifade eder. Yani en ufak bir şeyden sorun çıkarır ve sizi ringe çeker. Şimdi siz ringe çıkmazsanız maç olmaz. O da kendi kendine tepinir durur. Dolayısıyla da ringe çıkmayın arkadaşlar. Yani o aslında o anda size değil annesine öfkeli muhtemelen ya da babasına öfkeli. Bu bir örnekti tabii ki. Buraları da bir düşünün, olur mu? Yani onun sizi ringe çekmeye çalıştığı zamanlarda aslında ne yaşadığı, durduk yerde hiç anlamsız şekilde anlamsız tartışmalar çıkardığı zamanlara bakın.
Bu gecelik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Paylaşın ki çoğalsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.